Ben malum partiliyim, partiliyim zaten. Ee, AK Partiliyim.
Hangi malum parti? Hı hı.
Ee, ama yani
Sen şeriatı destekliyor musun?
asla yani o o da zaten öyledir yani. Sonuçta bizim başımızda Cumhurbaşkanı onu oraya getirdiyse, Cumhurbaşkanı bunu bilir, biliyorsa yani onun cahilidir, onun da cahilidir. Yani tar
Bir dakika, sen ne demek istedin tam da? Erdoğan onu oraya getirdiyse Erdoğan cahildir, getirdiği de cahildir.
getirdiği cahildir. Erdoğan
E niye Erdoğan bilerek getirmedi bunu?
bilerek getirmiştir ama sorgulaması lazımdı bence.
Bu da L G B T'yi desteklemiyor, şeriatı de desteklemiyor.
Aynen.
Modern AK Partili bu.
Ya şey zaten e, ben aramızda kalsın AK Parti ama C H P'ye veriyorum. <laughs> Bunu paylaşma abla.
<laughs> Aramızda kalsın. AK Partili ama C H P'ye oy veriyor.
Çünkü bu dönemde
Bitti. Artık her şey öğrenildi.
Aynen öyle.
Her şey öğrenildi. Bunu duyacaklar.
Duysunlar abla zaten yani kime sorarsan da aynı şey zaten. Sonuçta bu sonuçta kaç yıl oldu? otuz otuz dört yıl mı ne oldu? Bu yani yirmi yıl yirmi yıldan beri bu ülke ne hale geldi abla?
Yok, yirmi yıl oldu.
Önceden böyle değil, daha iyiydi.
Niye AK Parti'nin peşinden koşuyorsun?
Abla dört yıl önümde koskoca dört yıl var şimdi. Koskoca dört yılda ne yapayım?
Ne yapıyorsun? AK Parti'den ne karın var?
Daha askere gideceğim.
Dur dur, AK Parti'den ne karın var?
En azından e, bir memur olduğuna falan. Yani çok şey duydum. Çok arkadaşlarım, abisi falan.
Ha, sen bir yerlere atanma derdinde AK Parti'desin.
Aynen öyle. Yani üniversiteye giden okuyup insan hangisi okuyup da bir şey olabilmiş bu zamanda?
Sen diyorsun ki AK Partili olayım, bir okulu bitireyim de kapağı bir yere atayım.
Aynen öyle. Hastane en azından bir hastaneye falan.
Ama oyu C H P'ye.
Aynen öyle.
Sevgili <laughs> sevgili partililer duyun. Burada sahte bir AK Partili ama göstermelik bir C H P'li var. Bu bir dakika. Gündemsin. Haydi görüşürüz.
Allah paylaşma.